Selamünaleyküm. <clears throat> Ben Emrah Esmer. Hayvan TV kanalıma hoş geldiniz. Sabah erken. Daha güneş doğmamış. Eşek yine yapacağını yaptı. Koyunlar hala yatağında yatıyor. Eşek artık gel bizi bırak. Güneş doğmayacak galiba diyor. Koyunlar da artık diyor ki biraz daha dinlenelim. Zaman çok diyor. İki eşek birbirinden durmuyor. Eşeklere gidelim. Bu da kurtçu köpeklerimiz. Kurtçu köpeklerimiz biri dinlemedi. Beyaz akbaşımız da burada. Kıpış kıpış. Eşekler ne yapıyor? Orada eşeklere gidelim. Eşekler oynuyor mu bilmiyorum. Biri erkek, biri hanımefendi eşeklerimizden. <clears throat> Hanımefendi ile beyefendi durmuyor galiba. Çiftleşmek mi istiyorlar? Havası çok mu soğuk? Durmuyorlar. İkisinden biri. Hanımefendi, beyefendi niye durmuyorsunuz? Bu hanımefendi ayakları güzel, el ayağı güzel olan hanımefendi. Bıyığını terse bağlayan beyefendi de burada. Beyefendi sen niye durmuyorsun? Hanımefendiden şikayetiniz nedir? Herhangi bir sıkıntınız varsa söyle. Koyunlarımız hala yatakta. Sübhan'da kar yağmış. Yarısına kadar gelmiş. Hava bayağı soğuk artık. Bu gece dışarıda titremekten öldük. Soba yaktık olmadı. Çay içtik olmadı. Sabahı zor zor getirdik.
Köyde, bizim köyde hemen ileride. Ay da daha batmamış. Güneşi bekliyor. Güneş doğar doğmaz ayımız da batacak. Bu gece bir iki defa köpekler saldırıya uğradılar kurtlara karşı. Ama görmedik kurtu kendi gözümüzle. Karanlık olduğu için köpekler ikide bir havlıyordu. Kurt muydu, tilki miydi tam net bilemedik. Videoyu burada kesiyorum. Herkese iyi baksın. Allah'a emanet olun.